Arkadaşlar bu arada bu sefer sorular biraz daha zor.
Zaten az kişiyiz.
İşte sorularımız bir tık daha zor. Bakalım nasıl olacak. Az kişi olmanın avantajı yani ilk üçe girmek daha kolay, öyle düşün.
Bakalım.
Tam 47 geçe başlatıyor olacağım. Hani ekstra biri daha gelir diye bekliyorum. Yoksa başlatacağım. Yapacak bir şey yok. Şu emojileri kim atıyor ya? <laughs> Sürekli.
Bu sefer ben atmıyorum.
<laughs> Ben de bunun emoji atayım. Heh, başlatıyorum. Hadi başarılar. Yani ilk üçe gelmeniz kolay yine. Dur. Bir dakika, biri geldi. Bakalım. Sema geldi. Katılımcılar da Sema, buradaki Sema sensin herhalde, değil mi? Yani öyle tahmin ediyorum.
Evet, benim.
Şu an başlatıyorum. Az kalsın gecikiyordum. Tam şu an başlatıyorum. Hadi 48 geçeye kadar bekleyeyim. Herkes tam hazır olsun. 11 tane soru var. Çok fazla soru yok zaten ama sorular bir tık zor olabilir. Yani önceki iki yarışmaya göre zor olabilir yani sorular. Hı, başlatıyorum. Hadi başarılar.
Yine doğru cevaplama yüzdesi düşündüğüme göre daha yüksek. Şu ana kadar.
Sema tebrikler. Gamze sana da tebrik, ikinci oldun. Alp de üçüncü oldu. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sorular biraz daha zor muydu öncekine göre yoksa bazı sorular bir tık daha şeydi.
Evet, zordu.
Yani yine bazı sorular çok kolaydı da. Mesela
Bir tık.
aynen. Sema 750 puan almış oldu. Gamze 500. Alp de 250 puan kazandı. Bu şekilde. Şey puanlamalarını hesaplayamadım. Hani vaktim yetmedi şu anda. Onları hesaplar hesaplamaz gruba atacağım toplam puanları. O zaman da kim birinci öğrenmiş olacağız bu ayki. Katıldığınız için ekstra teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman eğer sorunuz yoksa çıkabilirsiniz. Ekstra bir sorunuz yoksa. Herkese kolay gelsin.